Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşımla video çekeceğiz. Şöyle yazayım başladık diye. Başladık şu an. İlk defa arkadaşımla video çekeceğim. Şimdi karakter seçeceğim. Ne seçsem? Ha doğru ya, şeyde var zaten arkadaşımla. Ben gaz alıyorum. Ben hazır verdim bile. Arkadaşım da verdi. Hem de şey yapıyoruz. Maça gireceğiz. Bu arada Prime benim arkadaşım. Okul falan değil yani. Direkt arkadaş gerçek hayatta. De onda 10 oldu. Ben sadece oynayışıma bakacağım. Yani arkadaşım yani yine böyle şey atar, tabii size atmadı arkadaşlar. O böyle atar. Sürekli. Slash 30K. Ya şimdi öldüreceğim bunu. Ha Prime öldürebilirsin hadi. Ha bak ya korktu. Aha aha öldürdüm. İnşallah gözüküyordur kamera. Ben tam göremiyorum. O yüzden. Ya hayır öleceğim. Bir dakika şey basmam lazım. Hayır geliyor. O mu gelecek acaba? <gasps> Aa orada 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 orada. Çok iyi öldürdüm. Şu an çekimdeyim. Yani gördüğünüz gibi. <clears throat> Sesim hasta olduğum için biraz kötü olabilir. Şunu şey yapak, silek. Aha. Aha öldürdük mü? Evet. Kazandık. Şimdi gördüğünüz gibi bana şey attı. Arkadaşlar ben atmayı unuttum. Arkadaşlar birkaç maç daha atacağız. Sonradan videoyu kapatacağım. Haberiniz olsun. <clears throat> Arkadaşlar tam gözükmüyor sanırım. Şöyle çekeceğim. Bunu YouTube'a atacağım. İzlersiniz umarım. Yorumları açık yapacağım. Kapalı olmayacak. <sighs> Arkadaşımı da video sonunda tanıtacağım.
Ya çok güzel oynuyorlar ya. Bu kadar güzel oynayamıyorum. Ya gelme. Maisie gelme. Arkadaşlar sizce nasıl oynuyoruz? Puan beklerim onun üzerinden. Ama kötü deseniz de bir şey olmaz. Ben kendim güzel oynuyor diye buluyorum. Şu anda oynuyoruz hala. Konsantre olmak için biraz susacağım. O arkadaşlar çok iyi sıyırmaydı. Aha aha. Gördüm. Arkadaşlar sıkıştılar. Sıkıştı adam. Aha öldürdüm. Tamam. Bakın şuna karşı çok dikkatli olmam lazım. Aha geliyor arkadaşlar. Çok stres oldum. Aa. Neyse kazanırız ya biz. Bilmiyorum. Yenilsek de bir şey olmaz. Perimi hiç kullanamadım. Aa hayır. Hayır ya öldüm. Neyse arkadaşlar Prime yapar. Aha aha aha. Hadi öldürebilirsin Prime. Arkadaşlar ya hız şeyinden dolayı yapamadık. Neyse ben doğuyorum. Hadi hadi yaparız. Yaparız bence. Eminim. Eminim arkadaşlar yapacağız ya. Bu kadar zor olmamalı. Bu kadar zor olmamalı. Yes. Kazandık. Ender çıktı. Kan. Ay yanlışlıkla kaka yazdım. Kanka. Vit. Vit. De. De. Oyu bitiriyorum. Arkadaşlar görüşürüz. Sizi seviyorum.